Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Driving Empire oynuyoruz ve bugün Driving Empire'da inanılmaz şeyler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar oyunda bugün coşacağız. Bugün Eren Papi oyunda hayal ettiği arabayı alacak sonunda. Daha önce aldığımız arabalarla başlayalım. İlk olarak neler almıştık hemen ilk olarak gösterelim. Daha önce Ferrari tarzı şeylerimiz vardı. Cavallo F Spider vardı. Cavallo bilmem ne Spider vardı. İkisini de bir açalım. Arkadaşlar sığır arabamız vardı. Hatırladınız mı? Dostum bu arabayı da dostum bundan daha iyisini alacağım. Bugün bundan daha iyisini alacağım Panda. Hayalimin arabasını alıyorum bugün arkadaşlar. Bugün hayallerimin arabasını alacağım. Herkesi yeneceğim. Arabanın içi bayağı iyi arkadaşlar. Ferrari yani klasik. Böyle inanılmaz bir egzosu var bu arada. Yanlıyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like atsınlar. Dostum 10.000 like dostum. Araba fena yardırıyordu arkadaşlar. Bak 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 bak. Allah Allah Allah. Oy. Arabayı vurduk. Arabayı vurduk. Arabayı vurduk. Kaskoyu ara, kaskoyu ara. Arkadaşlar sonra da bu araba vardı. Bu da yeşil Ferrari'ydi. Ben buna update falan yapmıştım. Motorunu güçlendirmiştim. Şuradan mesela geçer mi? Her araba buradan çıkamaz mesela. Bu çıktı. Kaldı. Gayret. Arkadan ittirin beyler. Dostum odan gidilir mi? Beyler arkadan el atalım arabaya. Araba yalan oldu. <laughs> Araba yalan oldu. Şimdi bugün inanılmaz bir şey yapacağız. Hayalimin arabasını alacağım. Panda'nın arabasına bakalım bir de son olarak. Aa sen X5 almıştın. Dostum ben biliyorsun aile modundayım dostum. Dağ tepe geziyoruz family'yle. Family'yle. <laughs> Bagajı açmış. Dostum 550 litre hacmi var. Bagajın 550 litre hacmi varmış. X5 M arkadaşlar. Hızlı bir X5 BMW'nin. Ha yavaş git Panda, yavaş git. Abi bütün şeritleri vurdun abi. Bütün duvarları kırdın. Araba kaza. Dostum öldüm mü dostum? Kaza yapan Eren Papi. Hakkın rahmetine kavuştu. Şimdi arkadaşlar biz gidelim hemen oyuna başlayalım. Bak ya çok heyecanlıyım. Selamun aleyküm galerici abi. İçeride böyle minik arabalar gelmiş. Sonra böyle Pagani koymuşlar. Motor kaputunu da kaldırmışlar. Taycan var. Arkadaşlar Taycan'ı da bir gün alabiliriz. Elektrikli araba kapışması da yapabiliriz bu oyunda. Bir gün. Bir gün. Burada böyle bir araba var. Araba bayağı iyiymiş ha. Burada Audi var arkadaşlar. RS6. İç tasarımı da yakıyor. Bu oyunun içlerini çok güzel yapıyorlar. Girdim arkadaşlar mağazaya. Hayalimizin arabasını alacağız. Fiyatları şuradan en pahalıyı seçtim. En pahalı arabaları bakın. Arkadaşlar bunları almak hayal tabii ki. Bakın ben bunu alacağım. Bugatti Chiron. Bugatti Veyron aldım ama bu oyunda Chiron hiç almadım. Dostum Chiron hayırlı olsun.
Bugatti Chiron. Bugatti Chiron. Arkadaşlar 2018 model.
İnanılmaz bir araba. 733 bin dolarım var. O yüzden şu anda bunu bu şekilde satın alamam ama bakıyoruz. Bakalım yani.
Renkler de güzelmiş. İki renkli galiba. Öbür rengi nereden değişiyor? Bu jant mı? Uf, jantlar da uf siyah olsun he. Satın al dediğimizde arkadaşlar alamıyoruz. Robux'tan para almamız lazım. Hemen 1 milyon oyun parası alıyorum. Tıklıyorum. 2450 Robux veriyorum.
Yutkundum arkadaşlar, sizin için yutkundum.
Ve birazdan bir su da içeceğim. Dostum üzülme dostum. Dostum der dostum. Der be. Bugatti Chiron için der be. 2450 Robux daha harcadım arkadaşlar. Arkadaşlar paramız 2600, 2733 oldu. Rengimizi seçelim, kırmızı beyaz yapalım. Türkiye bayrağı. Satın alayım mı arkadaşlar? Paralarla araba alıyorum abi. Üzüldüm abi. Dostum üzülme. Şöyle kapıları açalım be. Arkadaşlar üzülmüyorum, şaka yapıyorum. Motor sesine bakın. Oo. Bu araba için değer arkadaşlar. Satın al. Al abi. Satın aldım. Artık oyundaki en güçlü benim. Dostum şimdi sen bize meydan okuyacaksın değil mi? Aynen geliyorum. Evet arkadaşlar, aldığımız arabayı çıkartmaya gidiyorum. Bugatti Chiron 2018 model. Hayırlı olsun alalım arkadaşlar ve kanalımıza ve Bugatti Chiron için bir hayırlı olsun alalım. Bugatti Chiron için video beğensinler mi? Egzozlara bak arkadaşlar. Oo, iç tasarımdaki koltuk detaylarını gördünüz mü? Arabanın her şeyi şekil. Çıs yapıyor. Otoyola çıkıyorum. Ana yolda basacağım. Dostum geliyorum. Panda da araba alıyor. X5'i satıyor. Aile arabasını sattı, çocuk yarış arabası alıyor. Arkadaşlar hemen boyaya giriyoruz. Buradan görünümlerden arabanın rengini değiştirebiliriz istersek. Mavi mi yapsak? Kırmızı beyaz yakıştı ama mavi de sanki güzel olur. Oo, bu çok iyi oldu be. Harbiden bu çok iyi oldu. Kaliperler var. Kaliperi tıklayıp değiştiririm. Kırmızı arkadaşlar. Kaliperleri yeşil yapalım. Öf. Öf. Krom detaylar var. Krom detaylarda siyah ve gri var. Abi ikisi de aynı, birbirine benziyor. Çık. Aa, plaka sararda koltuk içi var. Koltuk içlerini de yeşil yapabilir miyiz? Siyah çok karanlık. Yeşil olsun. Güzel oldu yani arkadaşlar. Araba hazır, bekliyorum. Dostum geliyorum. Oh, araba çok iyi oldu panda. Polis geldi. Allah, polis beni görünce kaydırdı. Arabayı görünce hayran kaldı. Şimdi top speed deneyeceğiz. Panda bir gelsin bakalım neyle gelecek. Koş koş. Aha, kırmızı bir şey almış. Ferrari almış herhalde. Bugatti ve Ferrari. Sen buradaki bütün arabaları da alsan bana meydan okuyamazsın. Ne bu, Corvette falan mı? Sen bunu daha önce almıştın sanki. Dostum benim sevdiğim bir arabadır dostum, seni yer bu. Bugatti'yi yemesi imkansız. Birazdan ağlayacaksın. Arabanın içi güzelmiş. Motor da arkada. Dostum turbo şarjlar var dostum. Turbo şarjları basıyorum. Turbo şarjları mı basıyorsun? Çok güzel bir görüntü var. Yağmur yağıyor panda. Aman dikkat edelim bak. Dostum benimki 4 çeker dostum. Tamam, benimki de 4 çeker. Başla.
Bye bye Puna Panda iş başında. Abi çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Oo. 400 basıyor. İç tasarım efsane oldu. Allah! Allah! Kaza kaza kaza, acil durum acil durum. Yağmurlu havada basarsan böyle olur. Kaza var. Dostum iyi misin dostum? Sana dedim dostum, dört çeker benim. Benim araba taklaya geldi, geliyorum. Aa sen daha yeni mi geliyorsun? Bir saat sonra. Dostum en azından takla atmadım. Bu araba çok hızlı panda. Tutamıyorum yanında. Baksanıza arkadaşlar. Dönüş yolunda basacağız, gel. Çok fena takla attım var ya. Yağmurlu hava, yağmur da şansımıza yağdı arkadaşlar. Yerler ıslak. Git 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 sen. Haydi Bugatti.
Yürü be oğlum. Oğlum şu hıza bak be. <laughs> Bay bay.
Dostum uçak gibisin. Oo. Abi sen neyin nesisin Bugatti? Abi Bugatti sakin ol. Abi sakin. Of, fren mesafesine bak abi. 400'de fren yapınca bu kadar durur arkadaşlar. Ne yapsın araba? Evet şimdi arkadaşlar Panda değişik bir araba aldı. Abi ne aldın sen? Sese bak. Dostum turbo şarjı şimdi patlatacağım. Kaput aç. Japon arabasıyla beni yenemezsin. Dostum hadi gel. O Panda Bugatti'yi yenemez o araba. Gel gel. Şurada iki tane adam kapışacak galiba arkadaşlar. Sabahtan beri bunlar konuşuyorlar. 3 2 1 falan yazıyorlar. <laughs> Birbirleriyle kapışacaklar herhalde. Gel. Dostum biz de dahil olalım. Hadi beyler 3 2 1 ise 3 2 1. Bastılar, gel gel bas bas. Adamların yarışına girip onları geçeceğim. Oo, rampadan uçacaklar. Oo! Adamların yarışına girip onları yendim ya. <laughs> Adamlarla dalga geçiyorum millet. Hadi bakalım. Dostum Japon arabasının gücünü göreceksin şimdi. Tamam hadi bakacağız. Japon arabanın gücüne bakacağız. Ne yapacaksın sen burada? Nitro'ya falan basacaksın. NOS'a falan basacaksın. Bütün her şeyi bas. Ne varsa bütün her şeyi basman lazım, söyleyeyim sana. Bak çok da zorlama, motor falan yanar patlar ölür gidersin. Benim arabanın motoru sağlam, ne kadar bassam da ısınmıyor. Kaput açık geleceksin. Dostum kaput nerede kapanıyor? Allah seni ne yapsın çocuk. Yürü be. Oo.
Arkadaşlar kısa sürede 350'ye çıktım neredeyse. Daha yeni geliyor. Aa, ne kadar yavaş gidiyor bunun arabası. Çok yavaş. Arkadaşlar şimdi karayolu yarışına gidiyoruz. Bugatti ile herkesi yeniyorum. <laughs> Daha henüz upgrade yapmadım arabaya. Yani daha henüz mod yazmadık arabaya. Stage 1, Stage 2 falan şimdi mod yazacağız. Birazdan upgrade yapıp motor gücünü arttıracağım. Daha da sağlam ve güçlü bir Bugatti olacak. Önde Agera var. McLaren var. Beni yenebilir belki buradakiler, bilmiyorum. Eğer turboluysa. Bas. Oo, McLaren'a bak. Uçtu adam. Oo, yetişemiyorum. Geçtim. Bugatti. Bugatti. Yürü be Bugatti. 460 basıyorum arkadaşlar. Bugatti. Bu adam neyin nesi? Oo, fark attım bile. Ne kadar yavaş geliyor onların. Allah, önde başka adam var. Allah, motosiklet geçti önünden. Oo. Adam tam arkamdan geldi yalnız bu arada. Arkadaşlar burada arabayı biraz modifiye yapmamız lazım. Az güçlendirelim. Bu araba 500'e dayanır bence, bilmiyorum da. Motoru yükseltmelerinden yarış motorunu yapabiliriz. 300 bin dolarlık sürükleyici motoru çok pahalı olur. Stok var. Yarış motoru olabilir arkadaşlar. 165 bin dolara yarış motoru taktım. Aspirasyonda turbo şarj burası. Para alalım bir ilk olarak. Şöyle bir arkadaşlar 200 Robux'a hemen güzel bir para aldık. Ve buradan turbo şarjdan aşırı basmamıza gerek yok bence. Aa, en sondakini alabiliyorum. 42 binliği alalım. İkiz turbo şarjımız var. Şu 42'yi takalım. Şu an araba bence. Bakalım. Oo. Oo, yürü be. Oo, 500'e çıkıyor araba. Arkadaşlar nitroya basınca 495'e falan çıktı yanlış görmediysem, süper. Hadi bakalım devre yarışına giriyoruz. Bir dönmeli yarış. Arabanın yol tutuşuna da bakacağız burada. Bakalım neler olacak, hadi bakalım. Hazır mıyız? Dostum zaten güçlüsün, gittin modifiye attın. Birazdan farklı bir arabaya geçeceğim zaten. Yan yana kapışırız. Arkadaki McLaren bayağı hızlı arkadaşlar. Modifiyeli o. Ama fark etmiyor. Avrupa bir coşuyor, affetmiyor. Bu çocuk adeta coşar. Dön dön dön. Allah! Araba dönmüyor. Allah, geliyor çocuk.
Allah geldi. McLaren daha iyi yol tutuyor bence zaten. Bugatti dönmez arkadaşlar ya. Ağır bir araba bu çok yani. Yatıyor yani araba. Oo. Ama düz yolda şansı yok. Çok hızlıyım ben çünkü. Oo. Allah. Arkadaşlar %93, 94. Adama fark attım. Yarış bitiyor. Son düzlükte basacağım. Bas! Üf! 400'e çıkacağız, evet. Hey. Ama çok haksızlık olduğu için arkadaşlar araba değiştireceğiz. Şimdi BMW'ler alacağız. Düşük performanslı BMW alacağım. Elimde ne kadar para varsa o kadarlık. Ne aldın? Dostum M3. M3 almış. Arkadaşlar M2 alacağım ben de. Yani M2 değil bu, 2.35 galiba. M 2.35 olması lazım. 2.40 bile değil. Motor sesi böyle. İki egzoz var. Kapıları açılıyor. Çatısı da açılıyor. Bu güzel bir araba. Ben de bunu alayım bari. Sonra modifiye falan deriz. Vay. Dostum yaklaşma, toz olursun. M3 beni yenebilir belki. Ama çok eski bir kasa. Oo, içi güzelmiş arabanın da, sessiz. Herkes araba çıkarıyor arkadaşlar. Panda ne yapıyor? Geri geri drift atıyor. Ben arabamı çıkarayım. 2.35. 2.35 arkadaşlar, çok iyi değil ama neyse. Buradan siyah yapacağım. Herkes siyah yapıyor. Siyah takım olalım. Öf. Hadi bakalım. Sona kadar. Lastik yakacağım. Aa, dostum ne yapıyorsun?
Bak 1 2 3. Uy, kaydır kaydır kalktım. Oo, iki tane M3 var arkadaşlar. Araba yavaş gidiyor. Panda geliyor arkadan galiba.
Yanımda çılgın bir çocuk. Allah, herkes taklaya geliyor. 270 basıyor. Arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Geçme. Geçme beni. Allah. Allah. <laughs> Aşağı düştü adam. <laughs> Adam aşağı düştü. Panda sen neredesin? Dostum geliyorum geliyorum. Arabanın üstünü açıyorum arkadaşlar. Arka koltuktakiler hava alsın biraz. Arka koltuk havalandırma sistemi aktif.
Adam aşağı gitti. Aç abi aç, hava gelsin diyor. <laughs> Ne güzel araba yazmışlar. Şimdi arkadaşlar sürükleyici motoru takalım. Panda geldi herhalde. Arabayı modifiye edeyim. Araba harbiden yavaş gidiyor. Turbo şarjdan da şu normal turbo şarjı takalım. Geri geri drift atan panda. Lastik yakıyorum. Ops. Bas abi. Bas abi. Modifiye ettim, araba daha da iyi gidiyor bakın. McLaren geliyor. O beni geçer her türlü arkadaşlar. Ama nitroya basarsam gelemez. Aa, gelemedi. Panda uçtu ya. Pandayı yakalayamıyorum. Ana taklattı. Allah rahmet eylesin. Kaza var. Dostum yardım yardım. Araba kazası. Panda yalan oldu. Durun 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 durun. Çocuk taklaya geldi. 112 acil servis M3 kaza yaptı. Arkadaşlar şimdi drift lastiği taktım, kaydıracağız. Yani yan vereceğiz arabaya. Bakalım ne kadar yanlıyormuş. Bu araba güzel yanlar bence. Oo. Olduğum yerde dönemiyorum arkadaşlar maalesef. Bu oyunda o kadar drift atılmıyor. Arabada 4 kişiyiz şu an. <laughs> Sağa doğru gireceğim yanlayarak.
Allah! Allah, kaldırıma çıktım. Yandı abi. Allah! Oo, kaza yaptık beyler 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 beyler. Araba kaldırıma çıktı abi. Dostum nasıl başardın? Araba pert. Araba pert beyler, araba pert.
Araba çekiciye çektirelim. Kaza oldu. Yapacak bir şey yok, kazaydı. Bugatti'ye geçtim arkadaşlar. Görünümünü değiştireceğim. Siyah yapalım. Bugatti bu adam neyin nesi? Bugatti bu adam neyin nesi? İkincini de siyah yapalım. Uf, sipsiyah oldu. Bir de polis şeyi takalım arkadaşlar. Polis Bugatti'si. Evet, Dubai polisi geldi. <laughs> Işıkları yakalım. Beyler tutuklarım bak. Bas. Polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor. <laughs> McLaren tutuklandı McLaren. Adam vurdu arabayı. Adam arabayı vurdu. Beyler durun beyler. Arkadaşlar şimdi sonuna kadar gideceğiz. Bas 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 bas. Takipçilerle coşma challenge'ı. Allah takla geliyordum. McLaren beni geçti. McLaren sağa çek. McLaren sağa çek. Sana sağa çek dedim McLaren. Yürü be Bugatti.
Fren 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 fren. Oo, son anda arkadaşlar arabayı fren lazım. Allah, McLaren uçtu. Allah, bu adam da uçtu. Allah, bir tane daha gitti. Allah, bir tane daha işte abi, herkes gidiyor. Beyler yavaş, burada frene basacaksınız. Siz ne yapıyorsunuz ya? GTR durdu arkadaşlar. GTR sağlam. Güzel GTR kardeş. Selam demiş. Bas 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 bas. Noob yazmış. Acaba kime noob dedi? Aha, yolda kaza yapmış biri. Taklaya gelmiş. Allah. Uy! Kaza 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 kaza. Arkadaşlar şimdi yarıştayız, karayolu yarışı. Bütün herkes yarışa girdi. Herkesi yener miyim? Hepsi takipçim benim bu arada. <laughs> Oo, yok artık ya. Abi Bugatti sen neyin nesisin ya? No, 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 no. Acil durum, acil durum. Bugatti Chiron coşuyor. Stok hızım 460, nitroya basınca 500'ü görüyorum arkadaşlar. Oba, gaz kes, gaz kes, gaz kes, gaz kes. Sabahtan beri herkesi yenen bir Heron Papi var. O kadar Robux verdim, bence değdi bu arabaya. Harbiden şu an değdiğini hissediyorum yani. Oyundaki herkesi yeniyorum ya. Var mı beni yenebilecek bir araba? Basın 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 tünelin sonuna kadar. Dostum arkada kaldım. Bas. BMW'yi almayacaktım. Bugatti Chiron var bende çünkü. Süper araba alman lazım bana. Allah, araba dönmüyor ama arkadaşlar. 370'te viraj dönüyorum. Araba dönmüyor diyorum. Çılgın polis. Polise bak, herkesten hızlı. <laughs> Allah, adam uçuyor. <laughs> Adam uçtu yanımdan abi. Yanımdan uçan adam geçti. Süpermen girmiş oyuna. Gaz kes, gaz kes. Arkadaşlar arabayı dinlendireceğim ya. Motoru çok ısıttım biliyor musun? Arabayı sağa çekiyorum. Motor çok ısındı. Derecesi arttı. Yakacağız turboyu, motoru. Adam uçuyor, fly mly diyor. Oyunda adminler var arkadaşlar. Bunlar adminlik almış takipçiler. Nasıl aldınız dedim. Oyundaki admin vermiş. Sadece uçabiliyorlarmış. Para falan verebiliyor musunuz dedim. Para falan veremiyorlarmış. Herkes burada. Arabaları çektik. Kornaya basıyorlar. Buraya kadar gelen bütün takipçilere selam söylüyorum ve selam gönderiyorum. Burada bitiyor video. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir Driving Empire videosu oldu. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.